Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Türkiye'nin en iyi paneli Zedmedya yine karşınızda. Şuradan hemen videomuza geçiyoruz. Kayıt ol e, butonu var. Ona tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi standart şeyler: kullanıcı adı, isim, soy isim, e-mail, telefon numarasını niye soruyor derseniz çok sorulan bir sorudur. Birden fazla hesap açılmasın diye. Hemen e, kaydoluyorsunuz. Ben kaydoldum. Şimdi giriş yapacağım. Şöyle ben ka- kaydoldum. Kullanıcı adımı yazdım. Parolamı yazdım. Girişimi yapıyorum kardeşler. Ee, gördüğünüz gibi hemen güzel bir arayüz karşılıyor bizi. Hesap bakiyesi, harcanan tutar, toplam sipariş, verilen siparişler gibisinden. Şimdi hemen buradan ilk e, bakacağımız şey bakiye ekleme. Bakiye ekleme nasıl yapılır? <clears throat> Gördüğünüz gibi ödeme yöntemi diye bir şey geliyor. Pay T R diye. Aşağıda e, yüklenecek tutarı yazıp ödeme yap diyebilirsiniz. Aşağıda papara var. Birçok kişinin bildiği. E, şuraya tutar yazıyorsunuz. Ödeme yapanın adını yazıyorsunuz. Yani kendi adınız oluyor. Bir de Ziraat Bankası hesap numarası vermiş. A T M'lere gidip yoksa mobil bankacılığınızdan yapabilirsiniz. Şu I B A N'ı yazıp göndermeniz yeterli. Gördüğünüz gibi Ahmet isimli birine gidecek. Sonra e, atıyorum yaptınız. Şuradan e, giriyorsunuz yine. Ödeme bildirimi yap diyorsunuz. Nereden yaptınız? Mesela Ziraat Bankası'ndan yaptınız. Doğru mu? E, buraya tutar yazıyorsunuz. Ödeme yapanın adını yaz, yapıyorsunuz. Ödeme bildirimi yap diyorsunuz. Otomatik olarak e, saniyeler içinde tutar hesabınıza yükleniyor kardeşlerim. Burası böyle. E, kontrolleri böyle yapabilirsiniz. Eğer destek isterseniz aşağıda destek var. Daha da hızlı olsun istiyorsanız sol tarafta WhatsApp butonu var. Ona tıklayıp bağlanabiliyorsunuz. Yeni sipariş verme. Bakiyeyi yüklediniz. Yeni sipariş vereceksiniz. Şuradan şöyle aşağıya doğru indiğinizde servislere tıkladığınızda isteyen hesap kapatmadan tutun. En aşağılara gidelim. S M paneli satın almaya kadar var kardeşlerim. TikTok, YouTube alayını, YouTube yorum hepsi sıkıntısız çalışıyor. Ufak bir meblağ yükleyerek deneyebilirsiniz. Hani hiç sıkıntı yok. Şimdi Instagram hikayede dahil hepsi var. Ee, buradan para da kazanabilirsiniz kardeşlerim. Hani e, buradan mesela beş liraya alırsınız bir K takipçiyi veya altı liraya alırsınız. Başkasına on beş liraya satarsınız. Bu bir ticarettir. Bu şekilde para da kazanabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi burada davet kazan da var. Şu şekilde linki başka bir yere yapıştırdığınız anda e, sizin I P'niz olmuş oluyor. Ona tıklayıp giriş yapanla aylık size e, veya günlük <coughs> size T L borç veriyor. Bonus veriyor. Pardon, özür dilerim. Bu şekilde siparişlerinize de buradan bakabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz. Şurada e, tüm siparişlerinizi yazar. Sipariş alındı da var burada. Burada da hepsi çıkar kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.